Karadenizli bir annenin çocuğuyum. İki çocuk babasıyım. Çok şükür Süleymanpaşalıyım, Tekirdağlıyım. Geçmiş dönemde Tekirdağ Spor Kulüp Başkanlığı yaptım. Ardından Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı yaptım. Şimdi de Süleymanpaşa Belediye Başkanı olarak şehrime, dede toprağına hizmet ediyorum. Burada göreve geleli bir yıl oldu. Bir yıllık bir sürede tabii bir borçlarla alakalı, sıkıntılarla alakalı çalışmaları başlattık ama bir yıl içerisinde bir hizmet binamıza taşındık. Bir kreşimizi bitirdik. yirmi üç Nisan'a yetiştiremedik ama bir hafta on gün içerisinde bitecek inşallah. Tüm iş makinelerimizi, çöp kamyonlarımızı komple ihale etmemek adına tekrar bizim kendi malımız olsun diye komple satın aldık. Büyük bir trafik park yaptık. Göreve geldiğimizde ilk on sekiz uygulaması yapılan tüm bölgelerde asfalt çalışmalarımızı yaptık. Geçmiş dönemden olan tüm asfalt borçlarını yirmi beş milyona gibi bir parayı kapatıp ardından da altmış beş milyon gibi bir harcamayla şehrin dört bir yanında asfalt çalışmaları yaptık. Kreş bittikten sonra bir engelsiz yaşam merkezi projemiz var. O da bir hayırsever iş adamı bir arkadaşım tarafından Süleymanpaşa Belediyesi'ne kreş gibi tahsisi gerçekleşecek. beş yüz elli metrekare tabanda oturumlu, içerisinde çocukların vakit geçirdiği bir kreş, kreş edasında bir yer. Çocuk parkları olan ve içinde bir Down sendromlu çocukların bu haftaya da özel söylemiş gibi oldum ama içinde kendi işletmeciliklerini yaptıkları bir Down kafe olacak. Orada çocuklar vatandaşlara hizmet verecekler hem de topluma karışmış olacaklar. Bence bu güzel bir proje. Tekirdağ için iyi olacak diye düşünüyorum, Süleymanpaşa için. Göreve geldik. Taksi duraklarını değiştiriyoruz. Halk ekmek büfelerimizi değiştirdik. Genellikle ihtiyaç sahibi ailelerin olduğu yerlerde çok sık parklar yapmaya başladık. Birkaç noktada on sekiz uygulamalarımız devam ediyor. Oralarda da hem altyapının gelmesi hem yolların yapılması için çalışmalarımıza devam ediyoruz. Dediğim gibi işte engelsiz yaşam alanından sonra tekrardan bir kreş müjdemiz var. O da Aydoğdu Mahallesi'nde olacak. İhtiyaç sahibi ailelerin yoğunluklu olduğu yerde. Sosyal hizmetlere devam ediyoruz. Her gün ortalama bin beş yüz aileye Sefertas'ında, kendi evlerinde, kapılarında, kendi personelimizle birlikte sıcak yemeklerini götürüyoruz haftanın altı günü. Diğer geri kalan bir günde de ayda dört gün içinde onlara erzak desteğinde bulunuyoruz. Süleymanpaşa Belediyesi durmadan çalışmaya devam ediyor. Biz de hizmetin üstüne bu olumsuzluklara rağmen, bu parasızlıklara rağmen bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. İnşallah en kısa zamanda S G K borçlarıyla alakalı vergiyi hallettik. İnşallah S G K borçlarıyla alakalı da trampo yöntemiyle belediyeye ait olan bizim değerli yerlerimizi S G K'ya borca karşılık verip daha iyi hizmet etmek anlayışıyla vatandaşa hizmet edeceğiz diyorum. İki gün önce işte yaşadığımız olay ortada. Hem de tam da ben de hem yirmi üç Nisan etkinlikleri yaparken bir de kızımın da gösterisi olduğunda okulda gerçekleşti. Bir baba olarak bayağı bir telaşlandım. Bir de belediye başkanı olarak da büyük korku saldı. Çok ciddi sarstı. Ben Şu anlayıştayım. Bence tüm belediyelerin, büyükşehir belediyelerin özellikle hiçbir şey yapmayıp sadece kentsel dönüşüme odaklanmamız gerekiyor. Ben iki binde Gölcük'te askerdim. Ardından il başkanı iken büyük deprem oldu. Orada genel başkanımız bizi görevlendirmişti. O bölgeye de gittim. Oradaki felaketi gördüm. Aynısının şehrimde yaşanması büyük acılara sebep olur. Bir İstanbul depremi, olası bir depremde Süleymanpaşa veya Tekirdağ ne halde olacak hepimiz tahmin edebiliyoruz. O yüzden kentsel dönüşümle alakalı da bir inşaat şirketi belediyenin iştiraklerinin içerisinde oluşturmaya karar verdik. En kısa zamanda şirketimizi kuracağız belediye ile alakalı. Önce kendi hizmet binalarımızda bir kentsel dönüşüme, güçlendirme projelerine girmemiz lazım. Onu tespit ettik iki üç noktada. İnşallah her şey çok güzel olacak diyorum ama her şey bütçeyle alakalı. Büyük şehirlerde bütçeler var. Tabii devletin de ciddi anlamda belediyelere bu kentsel dönüşüm anlamında destek vermesi lazım diye düşünüyorum. Biz vatandaşa geri dönüşüm ve kentsel dönüşümle alakalı yapabileceğimiz imar durumlarında bunun artı bonus deniliyor. Bonusu ne gerekiyorsa yeter ki şehirde insanlarımız hayatlarını kaybetmesin, çoluk çocuk daha sağlıklı evlerde yaşasın diye üstümüze ne düşüyorsa yapmaya hazırız.